Cidden harika ve çok güzel duruyorlar. Mutlaka deneyin evinizde. Şuraya bakın ya. Harika ya. Herkese selamlar. Bugünkü videomuzda sarımsak köklendireceğiz, büyüteceğiz ve ekimini anlatacağız. Öncelikle şöyle ufak pet şişeler var. Onlardan alabilirsiniz. Ben iki tane aldım. Bunun içinde de yaptığımız muz suyu gübre var. Onun da videosunu bu videonun sonuna koyarız. İzlemek isteyenler izleyip yapar. Besleyici. Şimdi birazcık da buna koyalım. Bunların içine suyumuzu dolduracağız ve sarımsaklarımızı buradan şöyle tepesine koyacağız. Ve zamanla bunlar kök salıp yeşil yapraklarını çıkaracaklar. Bunları böyle zaten göreceksiniz. Büyüdükçe sarımsaklarımız ayrılmaya başlayacak. Bir karış, bir buçuk karış olduktan sonra da toprağa geçirip daha da büyümesini sağlayacağız. Şimdi hemen şöyle sularını ilave ediyorum. Her şey pahalılandı. Her şeyde artık zam var. Onun için biz de evimizde kendimiz kendi yöntemlerimizle artık yetiştireceğiz. Evet, beklemeye başlıyoruz. Herkese selamlar. Evet, 3 gün geçti. Bakın hem köklendiler hem de filizleri çıkmaya başladı. Dediğim gibi evinizde yapmak o kadar kolay ki hiç zaman almayan, sadece pet şişenize suyu koyacaksınız ve sarımsağı içine oturtacaksınız ve büyümesini, gelişmesini izleyeceksiniz. Bu şekilde yine büyümesini videolarımıza çekeceğiz. Herkese selamlar. Tekrar kanalımıza hoş geldiniz. Bakın sarımsaklarımızı koymuştuk gübreli, sıvı gübreli suyumuza. Harika oldular. Şu anda bile görseli çok müthiş. Biraz daha büyümelerini bekleyeceğiz. Şunlar tam aslında ekimlik boya geldi. Şunlar da biraz daha büyürse saksımıza alabiliriz. Ondan sonra da çok güzel büyüyecekler ve taze sarımsak alıp yiyebileceğiz. Şimdi bu şekilde yine videolarımız devam edecek. Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bakın sarımsaklarımız nasıl oldu? Cidden harika ve çok güzel duruyorlar. Mutlaka deneyin evinizde. Şimdi ben bunları toprağa ekeceğim ama toprağa ekmeden bu şekilde de devam ettirebilirsiniz. Şişenin içinde suyunu işte belli sıvı yaptığımız gübreler var zaten. Onlardan ekleyip devamını sürekli getirebilirsiniz. Kestikçe o yeniden çıkaracaktır. Ama ben dediğim gibi şimdi toprağa ekeceğim bunları. Toprakta belki ileride yeni sarımsak başları da verebilir. Biraz uzun bir aşama oluyor ama yine de ben toprağa ekmek istiyorum. Saksımıza ekeceğim ve daha da gelişmesini beraber izleyeceğiz. Sonra da kesip afiyetle yiyeceğiz. Şimdi hemen ekimine geçelim. Evet, şimdi öncelikle bakın böyle çıkaralım. Uf, nasıl köklenmişler, şuna bakın. Hele diğerini <laughs> de çıkarıyorum. Şuraya bakın ya. Harika ya. Şu biraz gelişimi az olmuş ama evet, efsane. Şimdi hemen ekimine geçeceğim. Ekimine geçerken bunları tek tek çıkaracağız. Şöyle zaten bakın.
Cidden harika olmuşlar. Hele yani şu kökü gördükçe bakın cidden harika. Bunlar o kadar çok köklenmiş ki ayrılması bile zor. Şöyle. Bunlar da daha yeni çıkıyor, yani çıkacak daha. Evet, sarımsaklarımız şu şekilde toptan gösterelim. Şimdi ekimine başlayacağız. Evet, şimdi ekimimizi bu araçlarımızla yapacağız. Bu arada bunu hediye olarak gönderen Yeşil Bir Terapi Instagram'da ekleyip oraya benden <laughs> selam söyleyebilirsiniz. Tekrardan teşekkürler. Şimdi bu işime yarayacak. Bu arada sponsorlara ve hediyelere açığız. Bitkilere açığız. Göndermek isteyen varsa <laughs> alabiliriz. Bu arada hatırlatma yapalım. Evet, şimdi hemen başlıyorum. Kaç tane var bir sayayım önce. Ona göre bir plan yapmak lazım. Yoksa sığmayabilir. 1, 2, 3, 4, 22 tane desek 11 sıra olması lazım. Biraz sıkışık olacak ama şuradan hemen başlıyorum ekmeye. Bu arada toprağımızın altında çakıl taşları var. Havalandırmaya yardımcı olsun diye. Üstünde de perlitler var zaten. Yani üstünde değil, toprağına karışık. Oradan bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Şimdi ekerken şöyle kökleri girmiyor. Onun için şöyle hafif döndürüyorum. Döndürürseniz bakın zaten dipte toplanacaktır. Toprağımın altından bu arada şu sukulentlerden çıktı. O da orada kalsın da bozmayalım rahatını. Evet, ekimizi gerçekleştirdik. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve değerli yorumlarınızı lütfen videoların altına yazın ki videoya bıraktığınız yorumlarınız bizi teşvik etsin, beğenileriniz bizi teşvik etsin. Daha çok video ile size geri dönebilelim. Desteklerinizi bekliyoruz. Bugünlük bu kadar. Güzel bir ekim oldu. Tabii bunlar daha da büyüyecek. Şimdi can sularını vereceğim. Sonra bekleyeceğim. Daha da büyüdüklerinde kesip afiyetle yiyeceğiz. Cidden ben bu videoyu, diğer videoları da seviyorum ama bu videonun o bir sarımsağın kökünün bu kadar güzel büyümesi çok hoşuma gitti. Cidden çok basit, evinizde, yani evin içinde bile değil, normal mutfağınızda bile hemen bir sarımsağı suya koyup orada büyütebilirsiniz. Tavsiye ediyorum size. Şimdilik sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.